LG G3 bildiğiniz gibi G'den sonra çıkan LG'nin en yeni ürünü ve heyecanla bekleniyordu aslında birkaç aydır. Çok güzel yeniliklerle geliyor. Örneğin yine çift tıkla ekran açma. Bu Gesture Shot olayını çok beğendim mesela. Gesture Shot sayesinde sadece yani elinizin bir hareketiyle selfie çekmeniz mümkün. Mesela göstereyim hemen. Şu an elimi algıladı mı? Algıladı. Yumruk yaptım. 3 saniye bekledi ve selfie'mi çekti. Bir güzel özellik de sağa sola çektiğimde ön kamera ile arka kamera arasında geçiş yapabilmesi çok güzel olmuş. Onun dışında ekranı büyütmüşler. İşlemciyi güçlendirmişler. 32 GB'lık modelde 3 GB RAM, 16 GB'lık modelde 2 GB RAM koymuşlar. Ekran büyürken çözünürlük de büyümüş. QH yani Quad HD Display koymuşlar. Bunu yaparken de G2'deki aynı bataryayı kullanıp %20 daha az şarj tüketmesini sağlamışlar. Yani batarya %20 daha uzun gidiyor teoride. Onun dışında birkaç güzel özellik daha var. Mesela Smart Keyboard. Smart Keyboard çok fazla yanlış yazdığınız kelimeleri bir süre sonra düzeltmeye başlıyor. Güzel noktalardan biri de mesela sadece boşluk tuşuna basılı tutup kelimeler arasında, harfler arasında geçiş yapıp daha sonra onları düzeltebiliyorsunuz. Bu da gayet başarılı olmuş. Bir güzel noktada akıllı kılıf olayı. Akıllı kılıf olayını birazdan tekrar paylaşacağım sizlerle. Takipte kalın.